TRAKYA'DA çiftçilerin buğday ekim mesaisi sürüyor. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da çiftçilerin buğday ekim mesaisi devam ediyor.
Buğday ekim sezonu e, aralıksız olarak devam ediyor. Yağan yağışlarla beraber e, yaklaşık Kırklareli'nde iki yüz otuz bin dekar kadar bir e, buğday ekilişimiz olacak merkez ilçemizde. Bunun yüzde yetmişe yakınını şu ana kadar ekmiş bulunmaktayız. Havalar da gayet güzel gidiyor. E, bugünlerde de yağışımız bir beş altı gün yağmazsa geri kalan yüzde otuzluk kısmı da ekilir. Bu şekilde buğday ekimini de tamamlamış oluruz. E, geçtiğimiz sene biraz sıkıntılı geçmişti. E, yaklaşık e, üç yüz kilogram civarlarında bir ortalama verim elde etmiştik. E, geçen seneki kuraklıkta biraz da kalitede de sıkıntı çekmiştik. Umarım bu sene böyle bir sıkıntı yaşamayız. Şu ana kadar havalar gerçekten yağış ve e, serinlik olarak gayet iyi gitmektedir. Umarım bütün sene de böyle devam eder diye düşünüyorum. E şimdi tabii e, üretici arkadaşlarımız e, çekiniyorlar geç kalmaktan. Tabii ki bizim Balkan Kolu dediğimiz bazı köyler var. Onlar genelde bizden bir on beş gün, yirmi gün daha önce ekiyorlar. E, o aralarda da havalar tabii ki e, sıcak gidince gerçekten yağışla beraber e, ürünler e, çok iyi bir şekilde çıkış sağladılar. Şu anda beş altı santim boyunda buğdaylarımız, arpalarımız var.